İşte bugün sizlerle birlikte güzel bir korku oyunumuz var arkadaşlar. Ama maalesef Enis satışta olduğu için <laughs> gelemiyor arkadaşlar. Ondan bugün tek oynayacağım. Yapacak bir şey yok. O zaman yes go diyerek. <gasps> Wow. Ya Enis'in de işi vardır. Yani her zaman oyuna çağırıyoruz ama yani işi de olmaya olabilir, olmaya da bilir, bilmiyorum. Play diyelim. Abi oyun Türkçe değil la. Vurdular abi beni, vurdular. Vurdular abim, vurdular beni. Evet, just go diyelim. Go. Şimdi bu oyun çok uzun bir oyun gençler. <gasps> Aman ya Rabbi, ilk Enis. Aa, en e e e e e e lan konuşamıyorum, dur. Baksanıza lan, burada sorun var. Keşke insan burada şurada olsaydı lan. Neyse, yapacak bir şey yok. Oyun iki kişilik, web kameranız var. Eğer bir oyun bitirmek istiyorsanız arkadaşlar, öncelikle bunlara basın. What the? <gasps> Enis kesinlikle böyle. Ha, kaçırdılar lan beni. Oy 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 oy. Evet. Mahpus. Aa, YouTube kaydı mı alıyoruz? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben gamesturk-g2d bugün sizlerle birlikte böyle bir kayıt alıyoruz. Bilmiyorum ne kaydı. Evet. Tamam. Anasının ama gitmem. Gitmem ki. Enis gelsin giderim. Ben gitmem ki. Aa, anladım hocam ben. Kayıt alıyoruz. Değil mi la? Aa, bu Enis. Enis canını yiyeyim, ne olur gel la. Gel Steam'e bağlan. Bir şeyler yap, bilmiyorum, gel. Yeter ki beni burada tek koyma ha. Ağlarım yoksa tek başıma. Böyle diyorum ki gelsin, anladınız mı? Lan yok ki. Aslında oyun kolay mı bilmiyorum ama ekip olduğuna göre, arkadaşları bir olduğuna göre kesinlikle. Ay ne oluyor ya, hepsine anahtar istiyorsanız benim işim çok. Aynen. Hemen NCP. <gasps> Arkadaşlar biri var. Biri var. Beni görmüyor değil mi? Beni görmesin. Enis gel la artık la. Arkadaşlar. Oğlum bu adam kör topal.
Allah Allah. Os. Neyse tamam la bir şey yok ya. Ya Enis sattı arkadaşlar, kesin sattı yani, o kadar demeyin ha. Bana sakın bağırmayın ha. Emir sattı diye harf almayın ha. Sakın, çünkü ben orada satışta değilim. Enis satışta. Abicim iki yardım bitiyor ama. Aa, bıçak mı buldum lan? Bu ne lan? Şu an Enis olsaydı iyi bir bağırdı ama. Neyse yapacak bir şey yok. Enis. Ya Enis'le ekip 20 kişi güzel oluyor. Ama bilmiyorum gelirse. <gasps> Anasının amanın aman. Abicim amacım çalıp çıkmak değil. Olayı anlatıp gideceğim canımın içi. Oğlum adama da karım gibi davranıyorum ya, daha kendime bile nefret etmeye başladım. Şu neyse ben gideyim ya. En kanka amacım çalı çıkmak değil. Olayı anlatıp gidecektim. Yani bilmiyorum, amacım çalı çıkmak değil. Ya oğlum bunlar ne çıkıyor la fazla? Oğlum bir şey soracağım gençler, canlarım ciğerlerim. Bunlar ne işe yarıyor la? Ya abim bütün oyunlarda böyle yapıyorsun. Bütün şeylerde bunu yapıyorsunuz. Bütün oyunlarda bunları yaptığınız zaman da millet oynamak istemiyor. Aynen ya. Bir şey soracağım, sorması ayıp olmazsa. Abicim amacım çalı çıkmak değil. Sadece olayı anlatıp gideceğim. Teşekkür ederim anlayışın için. Böyle davranın arkadaşlar. Ya abicim Enes kesinlikle sattı. Beni korku oyunuyla tek bıraktı. Ha. Şimdi gelir gelir Enes ya. Enes öyle baya bir... Abicim biraz önce açılmıyordu ya. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ne diyor? Ne diyor lan? Bunun Türkçesini kim araştıracak peki? Bunun Türkçesini kim araştıracak peki? Arkadaşlar amacım çalıp çıkmak değil, olayı anlatıp gideceğim. Lütfen benim mazur görün, haberiniz olsun. Bilmiyorum ya. Şunu biri Türkçesini araştırsın. Arkadaşlar.
Satış çok kötü satış ya. Şimdi biz bunu nasıl alacağız? Amaç. Neyse bir gidelim bakalım ya. Ne alacak? En kötü GG alacağız. Bu oyunda atlama var mı? Oğlum niye herkes bağırıyor lan? Bunlar bıçak mı? Mıçak mı? Ve biz niye abuk subuk görüyoruz burada? Kankam böyle dayı yazsam sana kim bilebilir ki yani? Aynen. Abim ben bulanık niye kötü yürüyorum lan? Benim burada pil bıçak mı artık yılan mı bilmiyorum. Ondan başka hiçbir şey görmedim gerçekten. Abicim hepsine ne istediğiniz belli bile değil ya. Arkadaşlar ipucu mu alalım? Abicim çüş. Nasıl yapacağız yani? Ne yapmam lazım benim? Bana amaç söyleyin ya. Ya gerçekten abuk subuk. Bağırma lan milletin içinde. Abi kameranın pili bitti, korktum biliyor musunuz mu? <gasps> Oo, anladım lan. Anladım anladım hocam, anladım ya. Tamam. Allah razı olsun, ben kim böyle söyletti işte. Nasıl açıyoruz bunu? Açsana şu kilidi lan. Oğlum açsana lan kapıyı. Oğlum açsana şu kapıyı. Nasıl açıyoruz ki lan biz bunu ya? Lan bana birisi itizi amaç söylesin. Oynamam yoksa.
Ya bu abicim, şunu açsanıza. Abi. Aliye. Şu kapıyı açar mısın? Abicim biz bunu açmamız lazım ya. Sattı, oyun sattı. Tabi Enis olmayınca oyunda satışta oluyor. Enis gelmek isterse yazsın ya şeye. Yok aynen oynama diyorum ya. Şöyle dike yapsam. Abicim sizin mantığınıza ben... Neyse tamam. Tamam. Mantığı biraz soyduk ama yapacak bir şey yok yani. Benlik iş değildi o. Arkadaşlar amacım çalıp çıkmak değil. Olayı anlatıp gideceğim gençler. Böyle bir şey. <gasps> Os. Mos. Abi yukarı çıktık. Oğlum Enis'le kesin bunu bir de oynayacağım. Eğer bitirirsem var ya, bunu kesinlikle Enis oynatacağım. Enis satsa bile <laughs> yani oynatacağım bunu da. Abi yuh ya yuh, senin ben oynatacağın o oyunun ben tam oynatacağın oyun ne ya? Ya ben bir içeri bakayım abicim ya. Enis olsaydı şu an şurada çıkamazdım mesela. Şu delikte. <laughs> Gelebilirdi, bilmiyorum, fazla bir mantık. Bu ne lan? Bildiri geldi, ok dedim. Ya gelir gelir, bu gece onu oynatacağım. Kaçsın, istediği kadar kaçsın. Ben asla onu çarptıracağım. Gelsin gelmesin. Lan ne oldu kamerama? Allah'tan piller de sınırsız ha. Vallahi billahi. Şimdi Enis olsa diyecek ki bu pil neye <laughs> bitiyor? Güzel oyunun mantığı güzel. Beğendim de oyunu. 10 numara 5 yıldız. Ama ben korkmuyorum tabii ki. Korku 0, heyecan %100. Ama bir şey soracağım. Bu oyunun kuralları bana çok kötü geliyor, biliyor musun? Lan aşağıda bir şey mi vardı? Abicim crowbar varmış. Crowbar için aşağı mı ineyim? Aa bir de inemiyor muyuz diyecektim ama. Abi bu crowbar da değilmiş. Ben sattım bu sefer de. Neyse. Birazdan Wow, çıkış animasyonu da helal olsun. Nasıl getirdilerse helal olsun lan. 10 numara 5 yıldız. Bir de burada abi ben şöyle bir dayayım o zaman. <laughs> Bir şey diyeyim mi burada gerçekten iki kişilik oynanması lazım. Bilmiyorum şu an bir şu tabelalar bir işe yarıyor mu bilmiyorum. Abi baksanıza ya, tam sapık şeyi. Anladınız mı? Tabelasına benziyor. Arkadaşlar amacım çalı çıkmak değil, sadece bir olay anlatıp gideceğim. Teşekkür ederim. Ne ver hepsini de Türkçe olmadığı için. Oha lan. Ama ben şuraya bir bakayım sonra. Burada bir şey var mı? Oğlum korkuyorum lan. <laughs> Şaka şaka. Biri var. Abi biri var abi. Ya çüş. Satış. Ekran satış. Ekran dedimse yani oyun sattı. Çok kötü. Abi sırtından şu an el olsaydı bir çığlık yapıştırmıştı ha. <laughs> Neyse. Arkadaşlar amacım... Ne oldu lan? Aa! Ya en istiyorsan bize gel. Hala sattı. Abicim oyun sattı. Biri mi var lan? Arkadaşlar amacım çalıp çıkmak değil, olay anlatıp gideceğim. Abicim pil mi bitti ya? Ben demiştim pil bitecek diye. Ben çıkmam ki. Odadan çıkmam ki. Çıkmam ki. Şu an çıkmacılar açılıyor mu lan? Çıkmam ki abim. Çıkmam ki. Şuradan 155 ara. Çıkmam. Abim sen pil. Aidat pil. Ya da şarjım bitti. Şarjlıysa iyi. Ama şarjsızsa çok kötü. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Bildiğiniz şey yapıyorum. Burada saklanma yeri olduğuna göre da bir ayak var. Eğil. Şurada ne diyecektim de. Abicim. Ya.
Enis yokken GG. Kesinlikle GG ya. Gerçekten GG. Enes'i birazdan çağıracağım ya. <laughs> Satış. Oğlum oyun daha da kötü oldu lan. Görünmez bir hale geldim. Abi şuradan bana hemen şey verin. İyi atlar yedik. Gel şurada dur bari. Ya bravo ya. Yok GG. Oyun sattı. Bu arada oyunun Türkçesi var mı? Yok ya. Yes abim. Yani dediğim gibi oyunun mantığı iyi. Burada karakter seçebiliyoruz, play diyoruz. Oyunu şu an en kolay modu aldım çünkü bir araştıralım diye. Ama dediğim gibi oyun çok karanlık oldu. Ondan sonra da şarja mı takmam lazım bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Şarj bitti mi nereye götürmem lazım? Bunları bana bir söylemesi lazım oyunu. Ben orada taktığımda ama bana pil geldiğinde bitmişti yani, anlatabildim mi? Ben galiba burada bir akıl hastasıyım. Burada çünkü başka bir şekilde buraya girmemişimdir. Zehirlendim. Tabii beni bağladılar. Kamera. Tabii ki bu kamerayı da koyabiliyor muyum ben? Aynen. Ama şu oyunda çok karanlık, aşırı karanlık. Bunu Enis'le beraber oynayacağız arkadaşlar. Bilmiyorum, Enis satışta. Sattı yani, çok kötü sattı hatta. Neyse.
Bugünlük bizden bu kadar olsun o zaman. Enis bir dahakine gelirse Enis'le beraber oynayacağız. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için, devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. O kadar. Yani çok kötü satış. Ayda satış. Evet. Oyunu GG yapalım. O zaman da GG yapıştırmış olduk. Evet. Sevgili dostlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, seviyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Ulan oğlum. Burada ben isim girmek istiyorum. Ani. Ma U D U S ne ya? Tabii ki Games Türk yok. Memes Türk olsun ya. Tabii ki Games Türkiye 2'de olacak ya. Games Türkiye 2'de. Enter. Abi beni böyle tanıyın. Games Türkiye 2 dolar play. Play. Evet, Games Türkiye, Games Türkiye oldu. Enis geldiğinde beraber oynayacağız. Bugün bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.